İşve-perversin, güzelsin, şûhsun, nâzendesin. Hasretin gönlümde, gönlüm sendedir, sen bendesin. Nahl-i sevdâsın, leb-i sevdâda bir gül-handesin. Hasretin gönlümde, gönlüm sendedir, sen bendesin. Bir nefes ah etmem âh-ı inkisâr olsam da ben, Şemme vermem saçlarından rûzgâr olsam da ben, Bir avuç pejmürde hâk olsam gubâr olsam da ben, Hasretin gönlümde, gönlüm sendedir, sen bendesin.